Diyorlar ya herkesin, hayal kurma. Ben diyorum ki eğitimlerde, e, eski köye yeni adet getir, başıma icat çıkar, olmayacak en uçuk hayalleri kur diyorum. Bu hayalleri kurdukça sağ beyin yavaş yavaş dengeye, dengeye gelmeye başlıyor. Hayal kurma, o baskı altında kalmış, küllenmiş şeyi ortaya çıkarıyoruz şekler. O ortaya çıktığı vakit hafızada bir şeyin uzun süreli kalabilmesi için, hemen kalabilmesi için sağ ve sol beynin dengeli olarak kullanılması lazım. Sağ ve sol beyin.
Nasıl sağlayacağız bu dengeyi?
O dengeyi şöyle sağlayacağız. Yani bir bilgiyi okuduktan sonra ben bu bilgiyi nasıl resim haline getirebilirim? Nasıl bunu şekil haline getirebilirim? Çünkü hafıza e, duyduğunu tutmuyor akılda fazla, gördüğünü tutuyor. Dengeli olduğu için hafızada kaldı. Biz hep sol beyinle çalışıyoruz bir şey öğrenirken. Ezberliyoruz, ezberliyoruz ki ezber öğrenme değildir. Öğrenme dediğimiz şey o bilgiden yeni bilgiler çıkarıp o bilgiyle sakız gibi oynayabilmektir, yorum yapabilmektir. Hı hı. Onun için de